Shall see Mister
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği yedinci İzmir Uluslararası Mizah Festivali Ahmed Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde başladı. Festivalin açılış törenine katılan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, iki bin yirmi üç Aziz Nesin ödüllerini sahiplerine teslim etti. Ali Poyrazoğlu, Kandemir Konduk, Niyazi Yoltaş ve Agim Sulaj bu yılın Aziz Nesin Mizah Ödülleri'nde onur ödülüne layık görüldü. Törende konuşan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, festivalde emeği geçenlere teşekkür ederken mizahın toplumsal ihtiyaçlardan biri olduğunu hatırlattı.
Ne çok ihtiyacımız var eğlenmeye, ne çok ihtiyacımız var gülmeye. Mizahın bittiği yerde mizah başlıyor. Festivali organize eden başta sevgili Vecdi Sayar olmak üzere tüm ekip arkadaşlarıma huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Mizah Festivali'nin açılışında Ali Poyrazoğlu, Habanera Makamı adlı müzikli oyunu sergiledi. Oyunda Poyrazoğlu'na Çiğdem Erken Kuartet eşlik etti. Poyrazoğlu oyun bitiminde mizahın usta isimlerini andı ve sanatseverler tarafından ayakta alkışlandı.